Ben Erkan Çetin. Bugün sizinle K B yedide, yani köy binası yedide e, savaş yapmanın önemli e, püf noktaları, e, savaş yaparken o savaş yapacağımız adamı otuz saniye otuz saniyelik o zaman zarfı içerisinde nasıl e, nasıl yeneceğimizi gibisinden e, olayları tartışacağız. Nasıl e, üçleriz bunu tartışacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle eşleşme bul diyerek savaş arayışımıza başladık. Şöyle baktığımız zaman adam biraz çalı çırpı var ama hiç mezar yok. Bu da demek ki yaptığı inşaatlar uzun süre çalı çırpı çıkmış. Ee, çalı çırpı çıkmış. Köy binası dışarıda ama ım, okçu kulesi görüyor. Gördüğünüz gibi okçu kulesi görüyor. Bu yüzden saldırmayacağım. iki saniye dediği için zaten çıktı. Baktığımız zaman yine aynı şekilde aynı şekilde saldıramayacağız. Baktığımız zaman duvarları kötü ve ortalarda mezar falan var. Anlaşıldığı üzere zaten hava e, savunması da düşük. Sadece bize burada savaş yapsak şu iki hava sıkıntı oluşturabilir. Onların da fazla bir etkisi olmaz diye düşünüyorum. Ama yine de saldırmayacağım çünkü verdiği ganimetler de iyi ama saldırmayı düşünmüyorum. Evet, verdiği kupa iyi, ganimet eh işte diyebiliriz. Hemen buna da geçiyorum. Ganimet olmadığı için saldırmıyorum. Aynı şekilde bu da. Evet arkadaşlar, bu köye baktığımız zaman kupa kası, e, kasanlar için iyi bir köy. otuz kupa veriyor. Savunması falan düşük. Kara iksiri idare eder diyebiliriz. Hmm, ben bu köyü ikileyebilirim. Saldıracağım. Evet. Hemen şuradan duvar kıracağım. Geniş bir kapı açtılar devlerim için. Baktığımız zaman bu noktada ee, hava savunması yüksek. Yani burada adam zayıflık hissediyor. O yüzden burayı tercih ettim kırmak için. Evet, şimdi bu hava savunmalarını almamız lazım öncelikle. Yoksa şifacımız ölür. Evet. Almaya başladım. Bundan Evet, aldım. On yedi Bu da altı tane kaldı. Bu da alıyorum. Böyle aldım. Bu da Balkabuklar attı. Üç balkabağı attı ama evet, bu kulesini aldı. Şu anda savunmayı almış bulunmaktayım. Savunmayı ee, şu an bir rahatlama oldu diyebilirim. Şöyle yaklaştırmayayım sesini. Evet. Ee, şu anda sadece köyün ortası kaldı. Köyün ortası bir de üç tane şey kaldı. Onları da alırım, hallederim. Savaş yaparken hiç büyü kullanmadım. Dal kabuklar herhalde buraya yetişemeyecek. Bir tane büyücü salayım size. Yetiştiler yani. Sıkıntı olmaz herhalde. Dal kabuklar zaten hıp hızlı. Uçuyorlar maşallah. Alırdılar. Aldılar. Evet arkadaşlar, ordumun hepsini kullanmadım. yüz bini de aldım. Yani kupa falan kasmak acayip kolay. Sadece taktik. Her şey taktikte bitiyor. Saldıracağımız adamı seçmekte bitiyor. Şuradan beş tane sini çıkaracağım. Kullandığım kadarını hallettim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna doğru e, ge- geldik, geliyoruz.
Ee, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ben Erkan Çetin, Matrak Boys klanından e, kanalından e, bugün sizinle Clash of Clans'ta saldırı yaparken üçlemeyi, üçlemenin püf noktalarını falan tartıştık. Ee, nasıl üçleriz, hangi adama saldırmalıyız, kupasına, ganimetine dikkat edip saldırmalıyız. Evet, bunu e, öğrenmiş olduk bugün. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. E, like atmayı unutmayın arkadaşlar.